Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizinle birlikte Emir'in hesabını sardım.
Bugün çünkü benim tabletimin şarjı yoktu.
Evet.
Kanalımın resmini de değiştirdim.
Fuk yaptık fuk.
Evet, pro pug adı.
Fuk yapacaktı. Kanal ismi şarjı yoktu o yüzden bana, ben Emir'in şifresini yazıp hesabına girdim. Sonra da yerine fuk yaptık. Tam hesaptan çıkarken aklıma video geldi, video çekiyoruz.
Tamam. Ben Rıza, benim de zaten aklıma öyle bir şey gelmişti de sen izin vermezsin diye. Dur. Evet arkadaşlar, otuz beşinci bölümden başlayalım.
Evet, ben
Benim ablam bu bölümü çok zor geçmişti ama. Hatta geçmemişti lan bu bölümü.
koyma alkanı aç bence.
Lan ödüm patladı.
Can.
Oha. Can alayım bari.
Emir. Koyma alkan açsana.
Bu ne piçim ya.
Koyma alkan açsaydın.
Ya ben bu oyunu bilmiyorum ya.
Ver ben oynayayım.
Dur dur ben oynayayım. Tamam.
Koyma alkan aç bence. Bence koyma alkan aç. Emin niye koyma alkan aç?
Tamam.
Ondan...
Ni ney? Ney? Zaten siz lan. Stres o yaptım birden.
Lan! Nasıl geçiyorsun bunu sen şimdi? Yıldız zorlamayabilirsin bari, bana problem yok. Bu yeter ki bu bölümü geç. Hem yerine.
<gasps> Ödüm patladı. Yenildim diye. Ölecektim lan. Korkuyorum lan. Aa!
Koyma alkan işte bunu istiyor.
Benim ablam var ya. Teşekkür ederim. Ben korkuyorum ama bu bölümde. Lan. Bazen bu telefonla da var ya elim kaymıyor ya. Ben en sinirim bozulu.
Geç!
Ben geçerim kardeş.
Ama bütün yıldızları toplayamadım.
Tüm yıldızları toplayamam ki ben. Bu streste nasıl tüm yıldızları topluyor? Stage otuz altı diyor. Diyor falan.
Ben de geç.
Bu ne lan?
Ah! Ne oldu? İstersen bana ver.
Lan.
İstersen direkt geç.
Dur dur. İstersen direkt geç. Ne?
Yok geçemezsin. Duvarlar vermiş.
Aa bak şuradan gideceksin. Bak şu şey var ya Emir.
Abi. En zor bölüm ya. En zor bölümü hayatımda ilk defa görüyorum.
Bunları ben geçmiştim. Geri mi geldin? Seni izleyemiyorum.
Görmedim.
Ben niye görmüyorum bazen? Vay onlar seni tek hamlede öldüremiyor koyman olunca. Bak gördün mü ölmedin. Yarsalar tek hamlede öldürüyor koyma alkan olunca.
Allah'ım.
Yarsalar Emi. Bay da yarsalar işlemez koyma alkan tek hamlede öldürüyor. Emi hadi.
Ben bunu nasıl yapmayı başardım? İlk önce onu bir bilmek istiyorum. Ama hmm, şunlardan nefret ediyorum.
Onlar on beşinci de gelmişti.
Ya abi. <gasps> Oha abi çok zordu. Vallahi billahi çok zordu ya. Abi ne zor bir bölüm ya.
Hmm.
Bu ne lan? Bir şeyler diyor.
Bilmiyorum ben de.
Para.
Ben niye hiç konuşmuyorum? Neyse arkadaşlar.
Abi o ne lan?
Oh! Koyma alkan ben.
Bir tane korumalı kırmızı var.
Lan! Lan! Su geliyor. Ö- öldü seni.
Ananı avradını. Ben bundan nasıl ya kazanacağım? Ben bunu kazanamam. Bu ne lan böyle? Al şimdi ben kazanıyor muyum yani? Ya ama haksızlık. Aşağıdan su geliyorsa ben kazanıyorum. Ya bana ne ya? Top, totm, totemu sevmiyorum. Böyle haksızlık olmaz.
Oyunda işte.
Stage Gano Gayo oynayalım.
Ben de esnek.
Esnek adam oynayalım.
Esnek adam bu bölüm bence esnek adam oynama, niye söyleyeyim mi?
Hı hı.
Çünkü bir bu bölüm var. Kafam karıştı. Kafamı karıştırdı.
En arkada ben de en en arkadaki bölümden başlarım. Türkçe.
Niye İngiliz yaptın?
Lan.
Ne Türkçe nasıl oluyor? Ya, ya neyse zaten güzel. Böyle değil. Boss dördü dövelim.
Tipe bak.
Hmm. Seni seviyorum. Senin yanındaki kendim süper zeki falan diyor. Çok çabandısıyla bu şey çok ama.
Basılı tut. Basılı tut.
Dur dur videoyu durduralım. Neyse arkadaşlar dur.
Arkadaşlar videoyu açtık. Tekrardan. Ne dedik, bir kapı sesi geldi değil mi? Ama kimseymiş değil mi?
Hı hı.
Çocuklarmış. Kapat.
Yalan atma, hiç kimse değil.
Evet. Hiç kimse değil. Şey. Oyuncak köpek al. Ben aldım. Lan böyle.
Patlattık adamı, tek attık.
Al al al. Hepsini al, hepsini. Al al. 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 İşte böyle al. Al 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 al.
Tamam bu, bu adamı da dövdük artık. Kafa topu oynamayacağım. Ball drop oynayacağım ben.
Baldı çok güzel. Bak bu çok güzel. Ben bunu çok seviyorum. Bir ablam da oynuyordu. Benim videomda bunu çekmiştim ha. Ben videomda bunu iki kere çektim.
Ga ga a a a a a a a a a a.
Ya ben bu iş, işe başlarım he. Dünyayı yok ediyorum. Dur. Arkadaşlar arkadaşlar.
Evet lan, evet lan.
Şimdi çok güzel bir şeyler yapacağız. Dur dur. Plan resmi işe girelim. Dünya burada.
Merhaba, ben bu dünya.
Dünya mı?
Evet.
Sen konuşuyor musun?
Evet.
Sen ki kimsin?
Ben dünya.
Senin işini bitireceğim o zaman. Bir kere sen artistik bir taslıyorsun bana. Sen ben seni
Ha ha ha. Benim işimi mi bitireceksin sen?
evet yok edemez miyim seni?
Ben ölmem.
Al!
Bu. Aa, çok acıttı. Bir daha al sen bunu.
Al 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 al.
Aa, aa, aa. Lan yapma. Aa, başka bir şey yap.
Mesela mesela bunu mu?
Hayır, başka bir şey yap diyorum.
Evet şimdi bu dünyaya yok rüzgar rüzgar yanında rüzgarın rüzgarın videosu da sayılır. Bizden rüzgarın dünya yok etme oyunu üç bölümü değil mi?
Evet.
Evet üç.
Hayır.
Aa. Bak şey seni patlatırım he o ölüm ışınıyla. Nerede şimdi bu? Al.
Aa, ölüyorum, ölüyorum. Ama ben beni öldüremezsin diyorum.
Bir milyon insan artık yok senin dünyada falan. Bir tane de U F O saldırısı geliyor.
Hayır. Ufa mı? Ha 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 ha. O bana bir şey mi yapacak?
Yapacak bak yani.
Aa, çok acıttı.
Şimdi bu seni öl ortadan ikiye bölecek.
Oh.
Kes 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 kes. Öyle yapma be. Aa yapacağım. Patlattık lan senin çekirdeğini.
Yapma, yapma, yapma.
Lan konuş böyle konuşma.
Yapma, yapma. Boğazımı kesiyordun az önce. Boğazımı kestin, gördün mü? Benim şu taraftayım, boğazım da o yüzden.
Ne oldu? Seni yok etmez miyiz miyim hala?
Öyle. Hayır, beni yok edemezsin. Az önce benim boğazımı kesiyordun, o yüzden öyle konuşuyordum.
Ulan var ya sen bunu hak ettin. Bu senin içine parçalayacak oğlum.
Ne? Oh! Ah! Çok acıktı.
Ana dünyayı yok ettik ya fena. Makine World'a gidelim.
Ben ben makine var.
Sen makine World'una başlayacağım lan.
Lan lan lan. Ha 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 ha. Bu Hatay mı lan?
Hayır. Olamaz. İşlemiyor. Aa şimdi işliyor.
Aa, senin istediğini bitireceğim.
Yeter. Dünyadaki herkes pam pam pam. Yapın yapın.
Beni öldüremezsin.
Şunu yapın yapın yapın. Yapın yansın şu şu an yansın.
Hayır. Ha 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 ha.
Yansın. Yansın yansın. Yok olup gitsin. Yok olup gitsin. Yok olup gitsin. Yok olup gitsin.
Hayır.
Patlasın lan bu. Patlasın pat.
Hayır, ikiye ayırdım o.
Bunu direkt yok etmem lazım. Hades. Sen Exo Alper'in kanalında
Selamun aleyküm.
Exo Alper'in kanalında bile artistlik taslıyordu ama ondan sonra yok oldu. Burada sesin değişik lan. Selamun aleyküm diyorsun. En güçlü dünya sen misin?
Evet.
Exo Alper'in de bu diyordu ama sen seni yok etti. Sana direkt bu ölüm işini yollayayım mı? Al. Al. Hem bunu al. Hem de şuradan bir sürüsünü.
Bu ne? Bu ne lan? Ha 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 ha.
Aa bak gördün mü? Senin için ikiye ayrılacaklar.
Bu mu beni ikiye ayıracak? Hayır, ikiye ayırayım.
Hatta yanında bak bu ne?
Ha ha ha, ikiye ayırmam ben.
Bak gördün mü?
<laughs>
Aa! Neyse arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Ve bay bay. Kendinize iyi bakın.